Ermenistan'ın dün sabah saatlerinde Azerbaycan sınır hattındaki saldırıları sonrası başlayan gerilim tırmanıyor. Erivan yönetimi tarafından yapılan provokasyonlara anında yanıt veren Azerbaycan ordusu, 550 Ermeni askerinin öldürüldüğünü duyurdu. Ermenistan'ın yakın ilişkilerde bulunduğu Rusya tarafı ise iki tarafa ateşkes çağrısı yaptı. Ermenistan'ın başlattığı saldırıları kınamayan Moskova'nın çağrısı yanlı bir tutum olarak değerlendirildi. Bu gelişmeler sürerken Ermenistan'da hava üssü bulunan Rusya'nın 3 Mig-29 savaş uçağıyla Karabağ bölgesinde alçak uçuş yaptığı öne sürüldü. Uçakların İran'dan havalandığı belirtiliyor.